Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar BİM'e gelen Kumtel'in yağlı radyatörü var. Biz bunu aldık. Biz bunu dört yüz T L'ye satın aldık BİM'den. Kum bin iki yüz yirmi beş K B R modeli ile bu stoklara geldi. Biz de aldık arkadaşlar. Yeni ürün diyor. iki bin watt gücü varmış. iki bin watt gücü varmış. Bu şekilde. Şimdi ben bunu açacağım arkadaşlar. Halatlarını şöyle çıkaracağım. Şöyle. Halatlarını çıkarıyorum. Bunu getirdik, aldık arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Bu arada ilk defa ben yağlı radyatör aldım. İlk defa açacağız. Ama güzel bir video olacak. Sizler için yararlı olacak. Bu ürünü tavsiye eder miyim etmez miyim? Bugün bu videoda göreceğiz. O yüzden dostlarım kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aa bak güzel. Aa bak güzel bir şekilde açtık bunu. Şöyle bunları ee, ne diyor? Devrilme emniyeti falan yazıyor. Aşırı ısınma koruması, üç kademeli ısı kontrolü, donmaya karşı önleyici sistem, kolay taşınabilir. Gerçekten de kolay taşınabilir arkadaşlar. Ben bunu gerçekten çok kolay bir şekilde taşıdım ve getirdim. Şöyle göstereyim. <laughs> Görüyor musunuz? Bakın kolay olduğunu anlamışsınızdır yani. Bayağı kolay. Şimdi abi bunu, bunu böyle şuradan makas yardımıyla dikkatli bir şekilde dört yüz T L'ye aldım arkadaşlar. Bu fiyata bence iyi. Sizlerden alan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında yazarlarsa eğer arkadaşlar birbirleriyle yardımcı olabilirler. O yüzden sizlerden böyle bir şey istiyorum. Abone olun. Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımızı umarım beğenirsiniz. Ben sizin için böyle ürünleri çekmeye çalışıyorum, incelemeye çalışıyorum. Aldıkça arkadaşlar. Sizler de destek olursanız bizleri aa, desteklemiş olursunuz. Hadi bakalım. Evet. Güzel güzel güzel. Şöyle açtık arkadaşlar. Radyatörümüzü çıkaracağım şimdi. Haydi bismillah. Ah, ah. Şöyle. Bir dakika. Kablosu varmış içinde. Gelecek, gelecek, gelecek. Güzel arkadaşlar. Biraz zorlansak da kabloyu çıkarttık. Strafor köpüğün arasına sıkışmış. Şu şekilde bir radyatörümüz çıktı. Arkadaşlar burada kablosu var ve kullanma kılavuzu çıktı galiba. Evet, burada arkadaşlar kullanma kılavuzumuz var. Radyatörümüzü şöyle size göstermek istersem bu şekilde radyatörümüz ve kullanma kılavuzu şöyle. Türkçe kullanma kılavuzumuz var. Bunu sizlere özellikle söyleyeyim. Evet. Burada radyatörümüzle alakalı bilgiler var. Ben şimdi size anlatacağım.
Bakın burada bir tane fiş yeri var. Bunlar arkadaşlar fişi sarmak için büyük ihtimal. Ben anlatacağım hepsini. Kullanma kılavuzumuz burada. Şöyle şurasını da göstereyim. Bakın burada bir ayar yeri var. Isı ayarı sıfır falan. Yağ radyatör, bunu düz koymaya çalışıyorum. Şöyle nasıl yapacağız? Evet, halıdan dolayı arkadaşlar halı var. Halıda böyle olması biraz şey tabi. Siz bunu şeye koyacaksınız. Böyle nasıl desem. Bunun ayakları da var bakın burada, ayakları. Bu ayaklarını monte etmeniz lazım. Şu an halıda böyle. Bu ayakları sizin monte etmeniz lazım. İçinden vidası çıkıyor mu la? Evet, vidası da çıkıyor. Bunları monte edeceksiniz ki <clears throat> sıkıntı olmasın dostlar. Bakın ayakları yeni çıktı. Ben bunu en iyisi şöyle yaslayayım. Şu şekilde yaslayayım. Sıkıntı olmasın. Kullanma kılavuzunu da okuyalım. Sizler de okuyun. Eğer anlamazsanız ki bu anlamadınız buraya geldiniz. Nefesim kesildi, bir nefes alayım ben de. Orada termostat butonu, kablo yuvası falan. O demin göstermiş olduğum yer kablo yuvası. Kusura bakmayın, çok yoruldum yani. Git gel git gel arkadaşlar. Ben bunu Volta elektrikli bisikletim var benim. Belki daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Olur'dan almış olduğum elektrikli bisikletle getirdim bu ürünü eve. Şurasını şöyle yırtalım. Evet, yırttık. İçinden artık bunları çıkarabiliriz, ayaklarımızı. Şöyle. İçinde bunları kolay vidalayacağız arkadaşlar. Şöyle basit bir şekilde. Montajı çok basit. Ben size anlatacağım. Hop, şöyle açıyoruz. Evet, burada kaç tane çıktı? dört tane parça çıktı. iki buna, iki ona. Bunlar ayaklarını oturttuktan sonra tekerlekli bir şekilde. Ben de diyorum bunlar ne abi? Bunlar ne? Bunun içinmiş ya. E tamam, sıkıntı yok. Biz bunu yaparız. Şu tarafta da var, orada da var. Teker teker yapalım. Teker teker yapalım arkadaşlar. İlk önce burayı başlayalım. Bunu bu şekilde takıyoruz, yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra altından vidalayacağız. Şöyle yatırabilirsiniz. Yatırdığınızda biraz yatırın. Alttan vidalayın arkadaşlar. Ben bunu vidalayayım şimdi. Böyle bunu oraya takacaksınız. Döndüreceksiniz abi. Tam denk getirmeniz lazım. Eliniz yardımıyla böyle vidalayacaksınız ve biz tam ihtimaliyle vidalayamadık. Bir dakika, bu uyumadı galiba. Bir dakika. Pense yardımıyla vidalayabilirsiniz. Bazı vidalar uymuyor arkadaşlar. O yüzden penseyle yardım almanız gerekiyor.
Penseyle daha sağlam bir kurulum yaparsınız. Şöyle. Ben bunu vidaladım. Diğerini de vidalayayım. Vidalaması gayet basit arkadaşlar. Yuvaya oturttuktan sonra vidayı çakıyorsunuz direkt. Daha sonra döndürüyorsunuz. Çakıyorsunuz dediğim çiviyle çakmıyorsunuz. Çekiçle çakmıyorsunuz dostlarım. Bakın bu gayet kolay oldu. Büyük ihtimal fabrikasyonla alakalı bir problemdi bu. Evet, bu tekeri taktık. Şimdi diğer tekerlekte sıra. Diğer tekerleğimizi de takalım dostlarım. Zaten takılacak yeri var. Bunu böyle koyduğunuzda Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bir dakika, ben bakamadım. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle yapacağım. Bir sakıncası olacağını sanmıyorum. Şöyle. Bunu da bu şekilde tutturdum ve vidaları takıyorum. Kalorifer peteği gibi yağlı radyatörü bu. Bu yeni modelmiş arkadaşlar. Yeni ürünmüş bu. Evet, bu vidada bir şey var. Biraz arkadaşlar zorluyor elinizi. O yüzden bir büyüğünüzden yardım alarak kullanmanızı tavsiye ederim bu vidaları takarken. Yani tek başınıza yapmanızı önermem. Çünkü arkadaşlar eliniz acıyabilir. Biraz da sert bir şey olduğu için. Evet, tekerleklerimizi taktık ve radyatörümüz halının üstünde dahi rahat bir şekilde hareket ediyor, görüyorsunuz böyle. Kablomuzu açalım. Kablo uzunluğunu merak edenler var. Var değil mi? Var var. Belli oluyor. Evet, kablomuz. Bunu iş yeri için alan, banyosu için alanlar var. iki bin wattlık bir şey. Yani günümüzdeki elektrik faturasına nasıl etki eder falan. Onlar da merak ediyorsanız beni Instagram hesabım Akif Orhan sıfırdan takip edersiniz. Ben oradan size kullanıma bağlı faturaya ettiği etkiyi anlatmaya çalışırım. Yani umarım takip edersiniz. Instagram Akif Orhan sıfır. Webmantv olarak arkadaşlar güzel içerikler üretmeye devam ediyoruz. Yani ben burada samimiyete önem veriyorum. O yüzden umarım beni takip edersiniz. Bu şekilde. O kablomuz da gayet güzel. Kablomuz şöyle arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ya kablo kaliteli abi, çok güzel bence. Kablo bence gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Şimdi size şurayı anlatayım. Siz burayı merak ediyorsunuz, değil mi? Burayı. Bakın burası termostat, burası güç anahtar butonu. Buradan gücümüzü ayarlıyoruz. Şuraya da kabloyu sarabiliriz. Şöyle. Kablo sarma yerimiz var. Diğer tarafta yok galiba. Tek taraflı. Buradan kabloyu buraya sarabilirsiniz. Şöyle kapattığınızda gayet modern, dilimli. Dilimlerini de göstereyim şöyle. Görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz dilim olarak geçiyor galiba. Evet. Kablosu burada. Tekerleklerini taktık. Tekerlekleri takmadan kullanmayın arkadaşlar. Lütfen. Unutmayın, tekerleksiz kullanılmaz bu. Tekerleklerine bakın. Buradaki gibi takın mutlaka. Bunu önemli diyorum arkadaşlar. Çalıştırmadan önce güç kablosunu kontrol edeceksiniz. Sağlam mı değil mi?
Evet. Fiş soketini tam takacaksınız, yani prize, anladınız. Başlatmak için bakın burada termostat artı var. Termostat. Bakın bu ayar. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Size burada anlattığı derecede size anlatmaya çalışayım. Prize takın, tamam mı? Termostat butonunu artı pozisyonuna getirerek saat yönünde döndürün diyor. Sonra güç anahtarını açın. Isıtıcı çalışmaya başlayacaktır diyor. Güç seçimi normal koşullar altında hızlı ısıtma için güç anahtarını üç seçeneğini kullanın. Bakın üç hızlı ısıtma. Bunu not alabilirsiniz. Eğer oda sıcaklığı için uygun bir sıcaklığa erişirse odanın aşırı ısınmasını engellemek için enerji tüketimini azaltmak için güç anahtarını iki ve bir seçenekleri kullanın diyor arkadaşlar. Isıtmasını falan test edeceğiz. Yani bu şekilde fişin yanmaması için falan uyarılar var. Bunları okursunuz. Mutlaka okuyun. Sıcaklık ayarlaması, güç anahtarı, tertibat iki veya bire ayarlayınız diyor. Hmm. Oda sıcaklığı çok olduğunda düşürme gerekli hissediyorsanız ikiye ya da bire getirin diyor. üçte arkadaşlar. Saat yönünün tersine döndürün. Eksiye getirdiğinizde azaltıyor. Artıya getirdiğinizde sıcaklığı artırıyor. Isıtıcının hareketi. İlk olarak kapatıyoruz ve öyle hareket ettiriyoruz. Güç anahtarını gösterim noktası sıfıra çeviriyoruz. Kapalı şu anda sıfırda. bir, iki,